Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kenarları örgü şeklinde yapılan bu pizza tarifimi paylaşmak istiyorum. Görüntüsü muhteşem, harika bir tat. Zor gibi görünse de aslında hiç zor değil. Biraz sonra nasıl yaptığıma da bakacağız. Nasıl göründüğünü de keserek sizlere göstermek istiyorum. Tarife geçmeden önce. Kaşar da oradan uzuyor. Gerçekten çok nefis bir lezzet oldu. Şahane bir lezzet. Bunu mutlaka denemenizi öneriyorum. Şimdi nasıl yaptığımı şöylece kısaca bir bakalım. Bir kabın içerisine yarım paket yaş maya, 1 su bardağı ılık süt ve yarım yemek kaşığı şeker alıp maya eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı su, ılık su olacak. 1 su bardağı da sıvı yağ katıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 yumurtanın beyazlarını içine, sarılarını üzerine ayırıyorum. Karıştırıyoruz iyice. İçerisine unu eklemeye başlıyoruz. Toplamda benim 7 bardak un gitti. Ama ilk önce 5 su bardağı unu katıp bir karıştırıyorum. Daha sonra gerisini yavaş yavaş ilave edeceğim. Bu 6. bardak oluyor. Hamur biraz katılaşana kadar böyle kaşıkla karıştırıyorum. Şimdi 7. bardağın ilk yarım bardağını katıp karıştırmaya devam ediyorum. Artık elimle yoğurma zamanı geldi. Geriye kalan yarım bardağı da ilave edip yoğuruyorum. Tam 7 bardak, 7 su bardağı un gitti bu hamur için. Güzelce yoğuruyorum. Üzerini kapatacağım. Ve mayalanana kadar bekliyorum. Ilık fırın içerisinde mayalandırdım. Yarım saatte mayası geldi. Hamur mayalanırken biz diğer tarafta iç malzemesini hazırlayalım. Bir kabın içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 yemek kaşığı kadar domates sosu ve 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp karıştırıyoruz. Çeri domatesleri ortadan ikiye bölüyorum.
Biberleri de küçük parçalıyorum. Mayalanmış hamuru masamıza alıyoruz. Arkadaşlar, ben bu hamuru 3'e bölüp 3 çeşit hamur işi yaptım. İsterseniz siz 3 tepsi çiçek pizza yapabilirsiniz. Diğer yaptıklarımı da daha sonra paylaşacağım. Bu 3'te 1 olan hamuru kağıdın üzerine alıyoruz ve biraz böyle büyükçe açıyoruz. Biraz sonra göreceksiniz ne kadar olduğunu. Kağıt üzerinde açıyoruz ki daha sonra kağıdın üzerine alması zor olabilir, şekil bozulabilir o yüzden. Açtığımız hamurun üzerine böyle bir tabak yardımıyla şekil yapıyoruz. Yani görüyorsunuz kenarları görünüyor. İşaret bırakmış oluyorum. Bastırıyoruz hafifçe. Ve kenarlarını düzeltiyorum bıçakla. Ördüğümüz örgü düzgün görünsün diye düzgün kesiyoruz. Şimdi görüldüğü gibi yaklaşık 1,5 santim genişliğinde o işaret olan yerden itibaren etrafını çevirerek kesiyoruz. Şimdi bu aşamayı ben yavaş çektim. Yaklaşık 3'te 1'ini yavaş çektim. Gerisini hızlandırdım. Gördüğünüz gibi biri birinin üzerine aşacak şekilde örüyoruz. Çok kolay bir şekil. Görüntüsü güzel oluyor. Şimdi bundan sonrasını hızlandıracağım. Bir de kenarlarına bastıralım hafiften ki açılmasın. Daha sonra demin yaptığımız salçalı sostan orta tarafına sürüyoruz. Ve üzerine kaşar peyniri gezdiriyorum. Ben burada 2 çeşit kaşar peyniri kullandım. Siz isterseniz bir ya da 2-3 çeşit de kullanabilirsiniz. Üzerine şimdi çeri domatesleri diziyorum. Biraz bastırmamız lazım ki yukarı doğru kalkmasın pişerken.
Ortasında da bir domates ve biberlerle süslüyorum. 2 yumurta sarısına çay kaşığının ucuyla şeker ve 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ katıp karıştırdım. Onu üzerine güzelce sürüyoruz. Şimdi fırına gitmeye hazır. 180 derecelik fırında güzelce pişirdim. Bu da pişmiş hali. Harika görünüyor. Denemenizi gerçekten öneririm. Çok nefis oldu. Kesilmiş halinde tekrar sizlerle paylaşayım. Tekrar görüşmek üzere. Beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın.